Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Evet, bugün 8-13 Ocak haftası burç yorumlarıyla devam ediyoruz arkadaşlarım. Kahve bakımına başlıyoruz bu hafta. Koç burçlarıyla başlıyoruz. 8-13 Ocak haftası sevgili koçlar sizi neler bekliyor buna bakacağız. Haydi bakalım. Kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler de sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor. Hangi niyetle destek oluyorsanız niyetiniz gerçek olsun arkadaşlarım. Şöyle bir ayarlayayım. Evet. Sıra sıra fincanlarımız <laughs> bekliyor. Sevgili koçlar, kanalımızın süper teşekkür butonu aktif. Oradan yaptığınız destekler sokak hayvanlarına yaptığımız desteklerin içine ekleniyor demiştim. Niyetleriniz inşallah gerçek olsun. Ayrıca kanalımızın içinde burçlara özel kahve tarot bakımları ve aklımdaki kişi zamansız zamana aklımdaki kişi açılımları da mevcuttur. Kanalımızın içeriğine girerek görebilirsiniz arkadaşlarım. Evet, haydi bakalım, niyetiniz niyetim olsun sevgili koçlar. Bakalım sizi neler bekliyormuş. Şöyle fincanınızı gösteriyorum arkadaşlarım. Kolektife bir bakım, size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin. Kişisel danışmanlık isterseniz de videonun altında açıklamalarda bulunan linkten bize ulaşabilirsiniz. Instagram Duru_Fal kanalından da bize ulaşabilirsiniz. Arkadaşlar şöyle dışına bulaşmış. Bakın dışarıya taşan bir dışarıdan gelen bir mutluluk bu. Bakın dışarıdan beklediğiniz bir haber. Dışarıdan beklenen bir haberin gelişi. O haberin gelişi bir mutluluk yaşayacaksınız ve şurada karşı karşıyasınız bir kişiyle. Baya baya yani şöyle döndüreceğim. Baya şurada karşı karşıya duruyorsunuz bir kişiyle. Evet, fincanın sap kısmından başladığımda boylu boyunca yatmış bir kişi var arkadaşım. Bir bayan, bir kadın bu. Orta yaşlarda ameliyat olabilirsiniz. Bir ameliyat olabilir. Bembeyaz bir önlük var üstünüzde. Yol ağzında, yani yakın zaman içerisinde böyle bir planınız varsa bunu gerçekleştireceksiniz gibi gözüküyor arkadaşlar. A harfi çıkmış. İsminde, soy isminde A harfi. A harfi olan bir şehre gideceksiniz. Orada bu operasyon olacak yüksek ihtimalle. Devam ettiğimde böyle bir kadının size karşı, orta yaş üstü bir kadının size karşı böyle bir açıklaması var. Ya bir şey açıklıyor ya bir şey konuşuyor. Bir şeyi anlatmaya çalıştığı, izah etmeye çalıştığı bir durumu var olarak gözüküyor. Ama biraz kızgın. Birazcık kızdırmış olabilirsiniz bu kişiyi.
Üst tarafta bir ay çıkmış. Ay mutluluk, aydınlık. Ancak böyle kafanız çok karışık, zihniniz çok karışık, kalbiniz arada kalmış. Kalben üzgünsünüz. Kafa, zihin olarak da inanılmaz karışık. Hani ne yapacağınızı bilemediğiniz, muallakta kaldığınız bir süreçten geçiyorsunuz. Ama tam şurada tepede verdiği ay o konuda mutluluk yaşayacağını, kafa karışıklığından da çıkacağını gösteriyor arkadaşım. Kalben seni çıkmaza sokmuş bir kişi var ve altta, alt tarafta kalmış, üst tarafta sen üzgünsün. Üzgünsün çünkü bir ayrılık olmuş aranızda, kalbin çıkmazda kalmış gibi ama iki vade çıkıyor arkadaşım. İki vade içerisinde bu kişiyle bir konuşma yaşayacaksın. Yani kalbini kırmış ya da iletişimsiz olduğun kişiyle bir konuşma yaşayacaksın gibi gözüküyor. Hesapta olmayan bir yolculuk olacak. Hiç hesapta yokken aniden ani bir kararla bir yola gidebilirsin arkadaşım. Aslında yolculuk açık, yol açık. Aniden gideceksin ama eğlenceli ya da güzel ya da aydınlık bir yol gibi gözüküyor. Şöyle nazik bir şekilde elinizi uzatmışsınız. Şurada iki elin kavuşması çıkmış alt tarafta. Boynu bükük bir lale üzüldüğünüz konuda. Üzüldüğünüz konuda evet, iki el buluşuyor. Niyet ettiğiniz kişiyle bir kavuşmayı gösterir bu aslında. Evet, yani üzüntünüzü, kırgınlığınızı ya da beklentinizi karşı tarafa aktaracaksınız gibi veriyor. Bir de burada dipte C harfi çıkmış. C harfi ve E harfi. Kalbinizi kırmış ya da içinizin böyle birazcık daha kabarmasına sebep olmuş kişinin isminde ya da soy isminde olabilir bu harf. C harfi ya da E harfini vermiş. Bu kişiyle 1, 2, 3, 4, 4 vade içerisinde aranızdaki bir konuşmada içinden çıkamadığınız mevzu her neyse o mevzu aydınlanacak olarak gözüküyor arkadaşlar. O mevzuyu çözeceksiniz yani. İçinden çıkamadığınız konuyu çözeceksiniz gibi veriyor. Pars çekil anneciğim. Çekil Pars, çekil. Çekil oğlum. Evet. Haydi bakalım şimdi tabağımızı bir alalım arkadaşlar. Evet, tabağınız bize ne verecek bakalım. Şöyle dileklerimizi tutalım sevgili koçlar. Öncelikle dileğin gerçekleşiyor. Bir tane de bir damla da böyle aydınlık bir gözyaşı döküyorsun. Ay bakar mısınız, kalp çıkmış ama sanki birçok yerinden bıçaklanmış gibi. Yani İhanete uğradığınızı düşünüyor olabilirsiniz. Kalp çıkmış, evet kalbiniz çıkmış ama böyle birkaç darbe almış gibi. Şimdi burada kaplumbağanız yakında, yakın vadeye gelmiş. Yani kalben bu hüsran durumunuzu yakın vadede atlatacaksınız arkadaşlarım. Haksızlığa uğradım dediğiniz bir durum da olabilir. Yakın vadede atlatıyorsunuz. Önünüzde bir engel var. Bir kişi engel. Bu engel de kalkacak olarak gözüküyor. Ayrıca isminde soy isminde Giresun'un G'si olan bir kişi. Yol başında. Yolun başına gelmiş böyle bir beklenti içerisinde arkadaşım. İsminde soy isminde G harfi olan bu kişiyle de bir konuşma yapacaksın. Yolun başında karşına çıktı çıkacak. Ya bir irtibat kuracak ya bir iletişim kuracak ya da karşına çıkacak. Her an bu kişiyle bir iletişim kurulabilir. Niyetinizdeki kişi de olabilir tabii ki. Şöyle baktığımda iki kişinin kavgasına şahit oluyorsun arkadaşım. İsminde soy isminde U, Ü harfi var bu kişilerin, bu kişinin. Ama iki kişi, birisi senin tarafında, birisi başka bir kişi. Bu iki kişinin tartışmasına dahil olacaksın ama araya sen gireceksin. Tartışma dediğim biraz kavga boyutunda, araya sen gireceksin. Sen toparlayacaksın gibi gözüküyor. Ve böyle bir anahtar var. Eline uzatmışsın ama alamamışsın. Biraz uzağında kalmış. Ve hemen yanında da ayakkabı, biraz sıkıntı içindesin. Bu konuyu çözmekle, çözememekle alakalı kafan karışık. 6 vadeyi vermiş arkadaşım. 6 vade içerisinde şuradaki anahtara ulaşıyorsun. Çünkü kalbinin diğer tarafı aydınlık. Yani o ulaştıktan sonra o anahtara sıkıntıyı üzerinden atacaksın. Evet, peki arkadaşlarım, şimdi aklınızdaki kişinin ismini bir zikredin bakalım. 3 kere zikredebilirsiniz. Yüzünü hayal edebilirsiniz. O kişinin enerjisine gireceğiz ve soracağız aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak diye. Haydi bakalım, alma verme dengesinde kalabilmek adına emeğimize karşılık beğeni atan arkadaşlarımın niyetine soracağım arkadaşlar. İletişim, aklındaki kişiyle iletişim ne zaman olacak? Bize zaman versin diyelim. Biliyorsunuz harfi genel bakımda alıyoruz. Burada zaman soruyoruz sadece. Böyle kanatlı bir kuş verdi. Akacak belki fincanım ama şöyle bakacağım. 2 rakamını veriyor arkadaşım. 2 gün, 2 saat. Şurada kocaman bir 2 vade içerisinde aklındaki kişiyle iletişim olacak olarak gözüküyor. Evet, kolektifin en yüksek hayrına olsun, beğenen arkadaşlarıma şifa olsun diyorum. Size uyanı alın, uymayanı evrene gönderin arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere, hoşça kalın.